Tolgahan Sayışman kimdir? Tolgahan Sayışman, on yedi Aralık bin dokuz yüz seksen bir İstanbul doğumlu Türk oyuncudur. Kadıköy İntaş Lisesi ve Doğuş Üniversitesi İşletme Fakültesinden mezun oldu. Tolgahan dizilerdeki çalışmalarıyla tanındı ve eğlence sektörünün bir parçası oldu. Baba tarafından dedesi Türk kökenlidir. Tam adı Turgut Tolgahan Sayışman. Takma ad Tol. Cinsiyet erkek. Yaş kırk iki, iki bin yirmi dörtte. Doğum tarihi on yedi Aralık bin dokuz yüz seksen bir. Meslek oyuncu ve model. Uyruğu Türk. Doğum yeri İstanbul, Türkiye. Din İslam. Burç Yay. Baba adı Haluk Sayışman. Anne adı Ayşe Sayışman. Kardeş adı Nil Sayışman. Medeni durumu, evli. Eşi adı Almeda Abazi, M iki bin on yedi. Oğlunun adı Effhan. Gövde tipi ince. Yükseklik altı fit bir inç, bir virgül seksen yedi metre. Ağırlık yetmiş dokuz kilogram, yüz yetmiş dört kilogram. Saç rengi kahverengi. Göz rengi yeşil. Serveti iki bin yirmi dört dokuz ila on milyon dolar.